Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, cumartesi artık hepiniz biliyorsunuz ama e, aramıza yeni katılanlar için yeniden hatırlatmak isterim. Biz cumartesi günleri sizin soru ve yorumlarınızı alıyoruz. E, karşımızda da ekonomist Bayram Başaran var. Onunla paylaşıyoruz. Onun e, cevaplarını ve yorumlarını alıyoruz. Böyle bir program yapıyoruz cumartesi günleri. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım. Bülent Ateş. Bülent Bey diyor ki, Bayram Bey, merak ettiğim Arjantin'de üç yıl önce bir dolar yirmi peso iken şimdi bankada yüz kırk, piyasada iki yüz seksen peso olmuş durumda dolar. Aynı durumu iki yıl içinde biz de bunu yaşar mıyız? O ülkede bir zamanlar çok iyi durumdaydı diye soruyor Bülent Bey.
Şimdi Bülent Bey sorusu doğru bir soru ama e, mantık olarak biraz daha farklı bakmak lazım. Ben şimdi yirmiden iki yüz kırka çıkması var. E, altıdan yirmi bire çıkması var. Oransal olarak baktığın zaman değer kayıpları birbirine çok yakın. Oransal olarak bakmak lazım. Çıktığı yerin önemi yok. Oranlarına bakmak lazım. E, oranlarına baktığın zaman benzer bir değer kaybı söz konusu. Orada on katı var. Bizde de dört beş katı var. E, altılardan, beş buçuklardan, altılardan geldik bu, bu seferleri. Tabii Arjantin e, halen istenen e, politikalara dönmediği için, ortodoks politikalara dönmediği için e, maalesef e, parasal genişlemeden dolayı enflasyonu devam ediyor. Enflasyon devalüasyonu körüklüyor. E, bunun da bir şekilde ortodoks politikalara dönmeleri lazım. E, bizde de benzer şeyler ya, bugüne kadar yaşandı ama ve ortodoks politikalara dönülürse biz bunun önüne geçmiş oluruz. Biz daha çabuk toparlanabiliriz Arjantin'e göre. Biz çünkü krizleri yenmeyi bildik. Arjantin uzun süreden beri devam ediyor kriz. Biz ekonomik krizleri yenmeyi becerdik ama Arjantin bir türlü beceremedi. Ya da gelen gelen siyasiler <laughs> e, maalesef e, doğruyu göstermediler, halka doğruyu anlatmadılar, doğru politikaları kurmadılar, doğru insanları getirmediler.
Şöyle
Onlar da maalesef e, yaşadıkları sıkıntı. Biz Arjantin olmayız Mehmet Şimşek gelirse ama gelmezse oluruz. Onu söyleyeyim. Mehmet Şimşek gelip de ortodoks politikalara dönülmezse oluruz. Arjantin gibi oluruz. Maalesef durum bu.
Yani o politikalara dönülmezse zaten kim gelirse gelsin zaten e, şey işin içinden çıkılabilecek durumda değiliz zaten herhalde ama Mehmet Şimşek'in de ne kadar değiştirebileceğini eğer gelirse yaşayacağız, göreceğiz.
Evet. Evet.
Peki Okan Ünal, e, hocam bir hafta bir taraftan sıkıntı var diyorsunuz, diğer taraftan lüks ithal araçta dört beş aylık sıra var diye söyleniyor ki bu araçlar döviz arttıkça fiyat da artıyor. Kredi muslukları kapandığında e, bu araç sırasındakiler ne bekliyor?
Bu araç, şimdi bakın Türkiye'de lüks araç tüketimi toplam nüfus oranına baktığınız zaman toplam otomobil satışlarındaki payı düşük. Bir kere buradan başlamak lazım. O ekonomik için bir ölçüt değil. Orta segment araçlara ve alt grup segment araçlara bakmak lazım. Burada durum ne? Buraya baktığımız zaman zaten orada otomobil satışlarında çok ciddi bir artış var.
Şimdi insanlar şunu anlamakta zorlanıyor. Gerçekten zorlanıyor. Türkiye'de işte restoranlar dolu, kafeler dolu diyor herkes. Ya restoran, kafeye giden kaç kişi var?
Evet.
seksen beş milyonda kaç kişi? bir milyon kişi. seksen beşte bir. Bu toplum için bir gösterge değil. İnsanlar neden bunu anlamak istemiyor ya anlamıyorum. Bu toplum için bir gösterge değil. seksen beşte bir. Ya bir ülkenin, tersten bakın, bir ülkenin nüfusunun yüzde elli, elliden fazlasının asgari ücretle çalıştığı bir ortamda siz bunlardan bahsetmek yani yanlış oluyor. Bunu böyle kıyaslamamak lazım. Lüks segment zaten alanlar belli yani. O siz biz değiliz. Yani emeğiyle gerçekten doğru düz para kazanan insanlar e, gidip de bir Maybach alıp, Maybach Mercedes alıp ona para yatırmıyor zaten. Yani baktığın zaman Türkiye'nin köklü sanayicilerine baktığın zaman onlar zaten bunlara bilmiyor. Bunlar sonradan görmelerin işi. Onları hiç kıyaslamayın yani. Onlar şey yapacak yani emeğiyle kazanmış bir adam. Para harcaması zordur. Havadan para geldiği zaman harcamak kolaydır. Onu da şimdi havadan geçin, havadan da gider. Çok çabuk da gider.
Herkes şimdi aklından şöyle geçiriyordur.
Ama
Ya keşke sonradan görme olsak da biz de o Maybach'lere, Ferrari'lere binebilsek falan diye içinde.
ama şuna emin olun. Ben seksenden beri gördüğüm şudur. Böyle gelenler çok çabuk kaybediyor ve çok çabuk çöküş yaşıyorlar. Bunu psikolojik olarak kabullenmekle çok zor. Bunlar psikolojik olarak çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Önemli olan e, emeğinle kazan, doğru kazanmak ve bunu da doğru harcamak, doğru yatırıma dönüştürüp doğru harcamak. Bir anda zengin olacağım diye bir şey yok.
Evet.
O zaman herkes bir anda zengin olur. Ama öyle bir öyle bir hayat yok yani. Öbür türlü çabuk kazandın, çabuk gider. Anlatabiliyor muyum?
Peki, o zaman Okan Bey'den e, Ender Biçer'e geçelim. Diyor ki, anlamıyorum, Merkez Bankası şu kadar ekside beş kuruş yok, battık bittik, eyvallah da hala doları nasıl tutuyorlar? Bu ekonomistlerin dediklerini desteklemiyor, yoksa ikinci bir milletin bilmediği Merkez Bankası iki mi var? Ben bu işin mantığını çözemedim diyor.
Hayır, hayır. Bakın, o zaman ben anlatayım mantığını. Şimdi döviz kurunu iki şekilde müdahale edersiniz. Bir, faizle müdahale edersiniz. İki, piyasadaki parayı kısarak müdahale edersiniz. Tamam mı? Üçüncüsü de dolarla müdahale edersiniz. Dolar satışa müdahale edersiniz. En yanlış yöntem dolar satışıyla piyasanın ateşini düşürmeye çalışmaktır. Diğer taraftan nasıl müdahale edersiniz? Faizden. Şu an faizle müdahale ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Türk lirasını kısıyorsunuz. Az önce anlattık. Yani dün anlattığımız videoda ne vardı? <clears throat> Dedik ki dün piyasada Türk lirası olamadığı için, olmadığı için ve insanların borçlukları yüksek olduğu için Türk lirasına erişimi kıstınız. Kıstığınız zaman ne oldu? Dolara talep düştü. Ama doların fiyatı düşmedi. Artış hızı yavaşlamış oldu. Kurun artış hızı yavaşlamış oldu ama Türk lirasını zorlaştınız. Bu sefer ne oldu? Türk lirasını zorlaştırdığınız zaman bir karşılıklı çek senetler patladı. İnsanların kredi kartları patladı. Ödeyemiyorlar çünkü. Çünkü insanlar nakit amaçla dönüyordu. Ödeyemeyince ne oldu? Bu sefer ekonomi küçülmeye başladı. İşte bu çok ciddi sıkıntı.
İşte dün yine konuştuk dış ticaret açıkları vesaire, dış ticaret açıkları patladı. Şimdi bu ekonomide küçülme demek en yanlış yöntemdir. Piyasadaki Türk lirasını kısarak şey yapmak. Bir kur, dolardaki büyük oynamaları dolar satarak engelleyemezsiniz. Çünkü piyasada bir eksiklik var. Çünkü siz ithalata dayalı bir ekonomiye sahipsiniz. Burada dolar satarak engelleyemezsiniz. Zaman zaman minik manipülasyonlar varsa onları engellemek için evet kura, kurla dövizle müdahale edebilirsiniz. Ama bu daimi politika olamaz. Olursa bugünkü gibi eksiye düşersiniz. Herkes oyuncu haline gelirsiniz.
Evet.
Neyle müdahale edersiniz? T L'yi kısarak den-, onu da dengeli yapmanız lazım. Bir anda her şeyi açtım. İşte yılbaşından beri baktığımız kredilere yaklaşık bir dört yüz, bir nokta dört trilyonluk bir genişleme var. bir nokta dört trilyonluk genişleme var. Çok büyük bir genişleme. Ana bütçenin yüzde yirmi beş kadar bir parasal genişleme sahip. Çok büyük bir genişleme. Dolayısıyla <clears throat> ki bunu da beş ayda yapıyorsunuz. Bunun enflasyon baskısı çok yüksek. Bir anda frene bastığınız zaman her şey tepe taklak oluyor. Bir anda frene basamazsınız işte. Bunların dengeli yapılması lazım. Çünkü ekonomi bir dengeler manzumesidir.
Evet.
Dengeli yapılması lazım. Dolayısıyla şu an kuru tuttukları yer tamamen Türk lirasına bir aydan beri yirmi gündür Türk lirasına frene bastılar. Türk lirası krediler kullanılmıyor. Krediler genişletiyoruz, genişleyemiyoruz. Faizler düşük, e, kredi kullan, kullandırmıyorduğunuz zaman faiz düşük olmasının bir anlamı yok. E, baktığınız zaman ticari kredilerde çok ciddi zorlanmalar var. Vermiyorlar bankalar. E, çok düşük rakamlar, bir on istiyorsunuz, bir veriyor. E, şirketler dönemiyor. O zaman çeke senedi dönüyor iş. Anlatabiliyor muyum? Bu ekonomiye daha büyük sıkıntılar getirir. Onun için her şeyi dengeli yapmak lazım. Aa bunu gördüm, bunun üzerine gideyim dersen e, diğerlerini unutuyorsun. O zaman başka yerden patlak veriyor. Dolayısıyla üç yöntemle kura müdahale edebilir. Döviz satışıyla bu geçici bir müdahaledir. Günlük, anlık müdahaleler olabilir. Faize müdahale edersiniz. Faizi hiç yapmıyoruz. Nasıl diyorsunuz? Orada da overnight piyasada, bizim gecelik piyasa dediğimiz banka arası piyasada faizi yukarı doğru çektiğiniz zaman dolardaki artış yavaşlar. Bizim zaten faiz artışın zorunlu dediğimiz nokta burası. Pahalandırırsınız. Dolar, bir dolara ulaşım, ulaşımı güçlendirirsiniz, pahalandırırsınız. Türk lirasını kısarak da güçlendirirsiniz. Zayıflatırsınız dolara ulaşma sistemini. O zaman ne olur? Kuru yavaş yavaş aşağı getirirsiniz. Ama bunu maliye politikalarıyla desteklemeniz gerekiyor başarıya ulaşmasının. Aksi takdirde bu iki katı, üç katıyla çarpanla geri gelir size.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.